Arkadaşlar bu videoda size bir trigonometrik fonksiyon sorusu çözeceğiz. Soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında yer almış. Soru şu şekilde: 0,2 bir kapalı aralığında tanımlı fx eşittir kosinüs x eksi kök 3 sinüs x fonksiyonunun artan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun artan olduğu zamanlar ne zaman? Türevinin sıfırdan büyük olduğu zamanlardır arkadaşlar. O zaman fx fonksiyonunun bir türevini alalım bakalım arkadaşlar. Ona göre yorumlamaya çalışalım. Fx fonksiyonun türevi eşittir. Kosinüsün türevi nedir arkadaşlar? Eksi sinüs x'tir. Eksi kök 3 çarpı sinüs x'in türevi nedir arkadaşlar? Kosinüs x'tir. Yani bunun büyüktür sıfır olduğuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu eşitsizliği eksi bir sayıyla çarparsak yön değiştirir. Buradaki eksi sinüsü ve eksi kosinüsü eksilerden arındırıp artı ile işleme devam etmek istiyorum. Eşitsizliğin her iki tarafını eksi 1'e çarpıyorum. Yani o zaman eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. Yani sinüs x artı kök 3 kosinüs x küçüktür 0 oldu arkadaşlar. Eksi 1'e çarptığım için. Şimdi arkadaşlar burada kök 3 dikkatimi çekiyor. Kök 3 tanjant 60'tır arkadaşlar. Tanjant 60 da sinüs 60 bölü kosinüs 60'tır. Yani sinüs x artı sinüs 60 derece bölü kosinüs 60 derece çarpı kosinüs x küçüktür 0 oldu. Şimdi payda eşitlersek burada arkadaşlar ne olacak? Sinüs x çarpı kosinüs 60 derece artı kosinüs x çarpı sinüs 60 derece. Ne olacak arkadaşlar burası? Bölü küçüktür 0 olacak. Paydada da kosinüs 60 derece olacak. Şimdi arkadaşlar yukarısı nedir? Sinüs 60 artı x'in formülüdür. Yani sinüs 60 artı x bölü kosinüs 60 derece küçüktür 0 oldu. Şimdi arkadaşlar kosinüs 60 derece 1 bölü 2 eşit olduğu için bunu düşünmeye gerek yok. Pozitif bir sayıya böldüğümüz için. Sadece ve sadece sinüs 60 derece, yani şu şekilde sinüs 60 derece artı x küçüktür 0 olarak düşünmemiz yeterli olacak. Şimdi arkadaşlar bizim sinüsümüz hangi bölgelerde eksidir? Arkadaşlar 3. ve 4. bölgede eksidir. 3. bölge nereden başlıyor arkadaşlar? Bakın şöyle anlamamız için şu şekilde yapayım. Yani sinüsün eksi olduğu yerler buralardır. Şimdi böyle başlıyorsak açıyı, bakın burası 180. Yani 180 ile 360 derece arasında bu şartımız sağlanır arkadaşlar. Yani 60 artı x'imiz 180'den büyük olacak. Bakın burası tam 180 burasıydı. 180'den büyük olacak. Yani burası 180.
Ve 360'tan küçük olacak arkadaşlar. 360 dereceden. Yani buna göre 60'ı karşı tarafa atarsam ne olur arkadaşlar? 120 derece olur. Küçüktür x küçüktür. Bunu karşı tarafa atarsam arkadaşlar 300 derece olacak. Yani açımızın 120 derece ile x'in 120 ile 300 derece arasında olması lazım. Seçeneklerde onu aramamız lazım. Arkadaşlar 60 derece neydi? Pi bölü 3'tü değil mi arkadaşlar? Pi bölü 3 eşittir 60 dereceydi. O zaman burası kaçtır arkadaşlar? 2 pi bölü 3'tür. Küçüktür x. 300 derecemiz kaçtır arkadaşlar? 5 çarpı 60'tır değil mi? Yani 5 çarpı pi bölü 3 olacak arkadaşlar. Yani bizim istenilen aralık budur arkadaşlar. Seçeneklerde de E şıkkı var. Doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.